Kartaş Otomotiv Fiat Anabayi'den herkese merhabalar. Ben Gül Ulusoy. Bu videomuzda sizlere Fiat Yol Arkadaşım Connect'ten bahsedeceğiz. Fiat Connect, Egea'nız ile telefonunuzdan aracınıza bağlanmanızı ve aracınızdan her zaman bilgi almanızı sağlayan bağlantılı araç çözümüdür. Connect sayesinde aracınız size bilgi gönderebilir ya da siz aracınızı uzaktan kontrol edebilirsiniz. Connect hayat kurtarır, hayatınızı kolaylaştırır, fayda sağlar ve araç sağlığı hakkında sizi bilgilendirebilir. Nasıl hayat kurtarır? Yol yardım ambulans hizmeti sayesinde kaza yapıldığında yeriniz tespit edilir, müşteri ilgi merkezi sizi arar ve ulaşamazsa kaza noktasına ambulans gönderir. Bugüne kadar 60'tan fazla vakada ambulans yönlendirdik, birçok insanın hayatını kurtardık. Kara kaza nokta bildirimi ile kaza riski yüksek noktalara 500 metre kala uyarı verir. Fiat Yol Arkadaşım Connect cihazı ve mobil uygulaması ile kontrol ve kolaylık hep sizinle olur. Yakıt bildirimi, LPG seviye göstergesi, uzaktan kontrol, çekilme uyarısı, lastik ve akü bildirimi, araç ikaz bildirimleri, geçmiş servis işlemleri ve periyodik bakımlar bildirimleri sayesinde aracınızın bakımlarını aksatmadan yaptırabilir ve konforlu bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Uygulamayı kullandığınız süre boyunca kaç yolculuk yaptığınızı, toplam sürüş zamanınızı ve kaç kilometre gittiğinizi öğrenebilirsiniz. Araçlarda standart olarak sunulan Connect cihazını servislerimizde montajını yaptırabilirsiniz. Cihaz montajının sonrasında mobil uygulamayı ücretsiz olarak telefonunuza indirebilir ve üyelik işlemlerinizi tamamlayarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için sizleri Kartaş Fiat Showroom'umuza davet ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.